Geldiniz. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılısıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz: Nevruz Bayramı yirmi bir Mart günü kutlanmaktadır. Evet arkadaşlar, Nevruz Bayramı yirmi bir Mart günü kutlanır. Bir Türk bayramıdır Nevruz Bayramı arkadaşlar. Türk bayramı. Türk'ün Ergenekon Dağı'nı eriterek, yani demirden dağı eriterek çıkma destanından, yani Ergenekon destanının bayramıdır bu Nevruz Bayramı. Baharın gelişi o şeklinde de ifade edilir. Doğru cevabımızdır arkadaşlar. Bir doğrudur. yirmi bir Mart'ta kutlanır. İkinci sorumuza bakalım. Kültür doğuştan getirdiği özelliklerimizdir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kültürün doğuştan gelme gibi bir özelliği yoktur. Nedeni şudur. Yani mesela diyelim ki siz doğdunuz. İşte geldiniz beş altı yedi yaşlarınıza, ayak ayak üstüne atma kültürü ya da işte, e, kötü söz konuşma gibi ya da ne bileyim işte büyüklerin elini öpme gibi bir kültürümüz var değil mi bizim mesela? Büyüklerin yanında kötü sözle konuşulamaz, hiçbir şekilde konuşulamaz zaten. Ya da büyüklerimizin elini öpmek gibi bir kültürümüz var. Ya da ayak ayak üstüne atıp saygısızlık yapamayız büyüklerimizin yanında, değil mi? Bu kültürümüzü biz doğuştan mı biliriz yoksa sonradan mı öğretilir annemiz babamız yardımıyla? Sonradan öğretileceği için arkadaşlar bu nedir? Yanlıştır. Doğuştan gelmez. Bağlama Türk halk müziği çalgısıdır. Doğrudur arkadaşlar. Bağlama bizim kültürümüze öz bir çalgıdır. Bir bireyin birden fazla rolü olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Mesela düşünün ki sizin babanız baba rolünü üstleniyor değil mi? Ayrıca bir de nedir mesela? Diyelim ki öğretmen. E birden fazla role üstlenebiliyor değil mi gördüğünüz gibi? Ya da diyelim mesela bahçe ekiyor, çiftçi diyebilirsiniz. Bu şekilde roller üstlenebilir. Yani bir birey birden fazla rol üstlenebilir. Doğrudur. Sümele Manastırı Hatay ili sınırı içerisinde yer alır. Arkadaşlar Hatay ilinde yer almaz. Sümele Manastırı Trabzon ilimiz içerisinde yer alır. Bunu da bilme, bu da yanlıştır arkadaşlar. Bunu da bilin. Genel kültür bilgi olsun arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki verilen tablo üzerinde yer alan satırlara doğru olarak şekillerde yazınız demiş arkadaşlar. Tarihi değerlerimiz ve kültürel değerlerimiz olmak üzere iki değerimiz var. Şimdi burada Pamukkale travertenleri arkadaşlar, tarihi dediğimiz insan eliyle yapılmış, geçmişte yapılan yapılar. Kültürel dediğimiz ise doğanın kendi kendine oluşturduğu. Şimdi Pamukkale travertenleri Denizli'de bulunan arkadaşlar nedir? Böyle işte e, kireçli yapının kaymasıyla böyle beyaz sanki şelale akıyormuş gibi bir yapı var ya, biliyorsunuzdur. Bu o zaman arkadaşlar nedir? Pamukkale. Bu kültüreldir arkadaşlar. Travertenleri diyeyim. Şöyle kısaltayım. Fazla yazmaya gerek yok. Kız Kalesi arkadaşlar. Kız Kalesi Mersin'de bulunan bir e, yapımız. Bu da nedir arkadaşlar? İnsan eliyle yapılan bir şeydir değil mi? Kız Kalesi. İsterseniz Google'ı açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Kız Kalesi diye yazarsanız Mersin'de denizin içerisinde bir kale var. Oradan bahsediyor arkadaşlar. Bu da bir tarihi yapıdır arkadaşlar. Kız Kalesi.
Anıtkabir arkadaşlar. Anıtkabir'i biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı, mezarı e, Ankara'da bulunur. Bu da nedir arkadaşlar? Bizim tarihimizi bir belli eden bir kişi olduğu için, yani tarihi bir yapı olduğu için Anıtkabir'de nedir? Tarihi değerlerimiz arasındadır. Anıtkabir. Nemrut Dağı heykelleri diyor arkadaşlar. Bakın Nemrut Dağı deseydi kültürel ama heykel dediği için orada hani e, belki görmüşsünüzdür. Ne, dağın üstünde böyle büyük büyük kafa heykelleri var. İnternetten bakabilirsiniz merak ederseniz arkadaşlar. Bu da eskiden yapılan bir şey olduğu için, heykeli insanın yaptığı için buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Tarihi Nemrut Dağı yazayım şöyle. Tarihi değerlerimiz. Yedi Göller arkadaşlar. E, Yedi Göller. Bunlar da arkadaşlar e, Erzurum bölgesiydi. Pardon şey tarafıydı. Antalya tarafındaydı. E, bunlar da e, yani doğanın yaptığı bir olay olduğu için kültürel yapımızda arkadaşlar. Kültürel değerlerimizde. Ayder yaylamızda neydi arkadaşlar? Bir yayla olduğu için kültürel yapılar içerisindedir. Şimdi arkadaşlar üçüncü soru Van ve çevresinde olan tarihi ve doğal güzelliklerin dört tanesini yazınız demiş. Bu spesifik bir soru. Yani e, biz Van yazdık ama siz hangi ildeyseniz ona göre soru geleceği için hani bunu belli etmek için böyle bir ifade kullandık. Siz hangi ilde bulunuyorsanız bulunduğunuz ilin tarihi ve kültürel yapısına uygun eserlere bakın arkadaşlar. Doğal eserlerine ya da işte tarihi eserlerine bakın. E, Van'a da biz ne yazabiliriz? Mesela Van Gölü yazabiliriz. Öylesine hani bir örnek olsun diye böyle yazdık. Şimdi diğer sorumuzda da aynı şekilde yaşadığınız yeri yazın demiş arkadaşlar. Biz bir örnek verebilmek için şöyle bir şey yaptık. Mesela yaşadığınız yer nedir arkadaşlar? Diyelim ki Ankara, Türkiye'nin başkenti. Geleneksel mimarisi nedir arkadaşlar Ankara'nın? Mesela Anıtkabir diyebiliriz değil mi? Anıtkabir bir mimaridir. Yazabilirsiniz. Yani geleneksel mimari dediğinde aslında eski evler falan yazabilirsiniz ama hani yani biz Anıtkabir dedik, yani bina olarak ifade ettik. Şenlik ya da festival, Uluslararası Ankara, Ankara Festivali var. Bu sene yedincisi yapıldı. Ankara Fest yazayım. Ankara Festivali. Geleneksel düğün yani normal bir şey. Bunları yani biz sadece hani geleneksel bir şey ifade edin diye mesela halaydır, oyun havasıdır, böyle bir şey ekleyebilirsiniz. Zaten öğretmeniniz buna puan verecektir büyük ihtimal, hani yoruma dayalı bir ifade. El sanatları dediğinde işte dokumacılık diyebilirsiniz Ankara'ya. Aynı şekilde yörelerine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz sadece bunlar hani gelebilir tarzında bir soru oluşturmak için böyle bir ifade kullandık. Biz gidelim e, bakalım daha yani o gelebilecek kesin sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kültürel bir öge olamaz demiş. Arkadaşlar kültür nedir? Kültür bizim e, geçmişten bu zamana kadar geldiğimiz yaşantılarımızdır. Mesela diyelim ki e, Türk kültüründe Baktığımız zaman misafirperverlik vardır değil mi? Ya da tarihe bağlılık vardır ya da savaşçılık vardır Türk kültüründe. Dokumacılık vardır. Mesela Asya Hunların oluşturduğu işte ilk halı vardır mesela. Dünyanın ilk halısı bize aittir. Dokumacılıkta üstünüzdür. Ya da mesela bağlama gibi bir sanatımız şey vardır, yani çalgımız vardır, kopuzumuz vardır. Dede Korkut hikayelerimiz vardır. Bunların hepsi aklınıza gelebilen her şey bizim kültürümüzdür arkadaşlar. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisi kültürel bir öge olamaz demiş. Şimdi dilimiz bizim kültürümüz müdür? Tabii ki de kültürümüzdür arkadaşlar. <coughs> Geçmişten gelen bir yapıya sahiptir. Yani bizim eskiden olan tarihi e, çağlarımızı barındıran bir yapıdır. Hatta kültürün taşınmasını dil sağlar. Bunu da bilin. Geleneklerimiz, göreneklerimiz mesela kız almalarımız olsun ya da işte büyüklerimizin yanındaki davranışlarımız olsun. Bunlar nedir? Bizim geleneklerimizdir ve kültürle birebir alakalıdır. Halk oyunlarımız bizim kültürümüzle alakalıdır. Mesela bir İngilizler vals yaparken Türkler ne yapar? Mesela halay çeker, oyun havası oynar tarzında bir kültürümüz vardır. Ama fabrika diye bir kültür var mıdır arkadaşlar? Yoktur. Bize hangisi olamaz dediği için doğru cevabımız fabrikadır. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi için bir grup oluşturmaya gerek yoktur demiş arkadaşlar. Gazete okumak için bir grup oluşturmaya gerek var mı? Grup nedir arkadaşlar? Birden fazla kişiyle birlik olmak gibi bir şey denir. Gazete okumaya gerek var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Tek başına gazete okuyabilirsiniz. Ama geziye gitmek için birden fazla kişiye ihtiyaç duyarsınız. Voleybol oynamak için duyarsınız. Yardım derneği kurmak için duyarsınız. Ama gazete okumak için birden fazla kişiye ihtiyaç duymazsınız. Ha, birden fazla kişiyle okuyabilir misiniz? Tabii ki de okuyabilirsiniz. O size kalmış. Ama hani genel olarak doğru cevabımız gazete okumaktır. Yukarıdaki belirtilen sorumlulukları verilen seçeneklerdeki rollerle eşleştirildiğinde hangi seçenek dışta kalır demiş. Bakalım. Ders içeriği gereği sınıfın gerekli bilgilerini öğrenciye verir. Arkadaşlar dersteki bilgiyi öğrenciye veren kişi kimdir? Öğretmendir. Tabii ki de burada yaptığımız gibi onu sildik. Otel duvarlarını boyamak. Boyama işini kim yapar arkadaşlar? Boyacı. Bunu da sildik. Yönetmekte olduğu trenle insanları ulaştırmasını sağlayan da kimdir arkadaşlar? Makinisttir değil mi? Bunu da sildik. E, polisle ilgili bir ifade vermemiş. Mesela ülkemizin güvenliğini sağlayan e, silahlı kuvvetlerimiz deseydi buna da biz ne diyebilirdik? Polis, asker gibi diyebilirdik arkadaşlar. Geçtik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi okulumuzda rastlayabileceğimiz rollerden birisi olamaz demiş arkadaşlar. Öğretmene rastlarız, öğrenciye rastlarız, müdür yardımcısı müdüre rastlarız, temizlikçiye rastlarız arkadaşlar. Ama nakliyeciye rastlama ihtimalimiz çok nadirdir. Yani belki rastlayabiliriz ama hani rastlayamayız genelde. Bu bilgilerle Buğra'nın yer aldığı gruptan hangisinin, hangisine değinilmemiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Merhaba, benim adım Buğra. beşinci sınıfta okuyorum. Ailemin ilk çocuğuyum. Bir kız bir de erkek kardeşim var. Okulumuzun voleybol takımında oynuyorum. Mahallemizin, mahallemizde komşu çocuklarıyla oynuyorum demiş arkadaşlar. Şimdi Buğra arkadaşlarını söylemiş. Mahallemizdeki çocuklar. Ailesinden bahsetmiş, kız ve erkek kardeşinden.
Okul takımında olduğunu, voleybol takımında, bakın okulumuzun voleybol takımında olduğunu bahsetmiş ama satranç kulübünden bir bilgi bahsetmediği için doğru cevabımız değinilmemiş dediği için doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi çocuğun ailesine karşı evdeki sorumluluklarından biri değildir demiş arkadaşlar. Derslere zamanında girip çıkmak. Okul, bakın şimdi bu bir dursun. Neden olduğunu anlatacağım birazdan. Odamızı toplamak. Odamızı toplamak bir sorumluluğumuz. Anne babamızın ev işleri gerektiğinde yardım etmek, ev kurallarına uymak. Bunların üçü de nedir arkadaşlar? Evde geçerlidir. Ama derslere zamanında girip çıkmak arkadaşlar ne ile alakalıdır? Okuldaki sorumluluklarımızla alakalıdır. Bize soruda ne diyor? Evdeki sorumluluklarımızı sorduğun hangisi değildir dediği için doğru cevabımız nedir arkadaşlar? A şıkkımızdır. Zehra sekiz yaşında bir kız çocuğudur. Çok istediği ve okul çağına geldiği halde babası tarafından okula gönderilmemektedir. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Zehra'nın evde sorumlulukları vardır. Buna ulaşılamaz. Yani vardır ama hani böyle bir şeyden bahsetmiyor cümlede. Babası Zehra'nın eğitim hakkını elinden almaktadır. Evet, okula göndermeyerek eğitim hakkını almaktadır arkadaşlar. Zehra okula gitmediği için sorumluluğunu yerine getiremeyen bir öğrencidir. Zehra'nın elinde olan bir şey değildir. Babası tarafından alınan. Zehra'nın babası babalık rolünün gerektiği gibi davranmamaktadır arkadaşlar. Davranmaktadır demiş. Pardon, davranmamaktadır olsa doğru olurdu. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ba- babası Zehra'nın eğitim hakkını elinden almıştır arkadaşlar. Bu yargıya ulaşabiliriz. Birlikte yaşadığımız insanlara karşı olan görevlerimize nokta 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 denir demiş arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir demiş arkadaşlar. Bakın, birlikte yaşadığımız insanlara karşı olan görevlerimiz bizim nedir arkadaşlar? Sorumluluklarımızdır değil mi? Mesela bir öğretmenle öğretmenle okulda gittiğimiz zaman bizim öğretmenimize karşı sorumluluğumuz vardır. Ya da evde babamıza, annemize karşı bir sorumluluğumuz vardır. Ya da e, herhangi bir arkadaşımız olduğu zaman, yani oyun oynamaya gittiğimiz arkadaşlarımız olduğu zaman onlara karşı birer neyimiz vardır arkadaşlar? Sorumluluğumuz vardır. Doğru cevabımız D şıkkımızdır. Aşağıdakilerden hangisi topla, topluma karşı olan sorumluluklarımızdan biri değildir? Çevreyi temiz tutmak. Tabii ki de temiz tutmalıyız çevremizi. Bu bizim en büyük görevimizdir arkadaşlar. Oyun alan, alanlarına zarar vermemek. Evet, zarar vermeden oynayalım ki bizden sonraki gelenler de oynasın. Top oynamak, toplumsal kurallara uymak. Arkadaşlar top oynamak bir toplumsal kural değildir. O sizin kendi ihtiyacınız, oyun ihtiyacınız. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni yayımlayan uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar NATO, A B, Türkiye Cumhuriyeti bunlar ee, Yani şeydir. Yani mesela NATO bir askeridir. Avrupa Birliği bir Avrupa Birliği'nin bir yani Avrupa'daki devletlerin birleşmesi. Türkiye Cumhuriyeti zaten bizim devletimiz ama Birleşmiş Milletler'in uluslararası dediği için uluslararası devletler arası bir sözleşme yayınlar. Yani UNICEF dediğimiz kısım da var arkadaşlar. Ee, çocuklara karşı eğitim hakkı filan ım, savunan, çocuk haklarını koruyan. Yani doğru cevabımız Birleşmiş Milletler. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Benzer soruları kanalımızda bulabilirsiniz. Sadece bu sınavla kalmayacak. Hani beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sosyal bilgilerin farklı modları olacak. Ayrıca mesela Türkçe, matematik gibi dersleri de kanalımızda bulabilirsiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Sorunuz olursa yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. En yakın zamanda size dönmeye çalışacağız. Bir sonraki ders görüşmek üzere.